Diğer kitaplara da bak. Bak bakalım aradaki farkı göreceksin zaten. Göreceksin zaten aradaki farkı. Ama sen körü körüne bir şeye inanıp da ben buna inandım işte bakıyorum dersen e tabi olmaz. Birileri de çıkmış diyor ki abi ben aslında baktım okudum çok güzeldi kitap inanıyordum falan tam ama e ne oldu sonra? Bir baktım ki bile birileri bana dedi ki ya Tanrı manrı hepsi hikaye ya, buraya eskiden uzaylılar gelmiş. E ne olmuş sonra? İşte bu uzaylılar işte buraya insanları biraz burada çalıştırmışlar, burada altın varmış da altın almaya gelmişlermişmiş de. Miş miş muş miş. E işte ona göre de işte ben de abi baktım ki ya ne bileyim ya yani çok şey oldum ya, kafam çok karıştı benim ya. Ya arkadaş bu gelenler hani burada altın var diye bizim bizi çalıştıranlar, kullananlar, bilmem ne yapanlar, buradaki altını çıkartıp da götürenler, bu uzaylılar, altın bitti mi ya? Her yerde altın rezervleri var ya zaten. Hala niye gelmiyorlar? Hala bunlar niye? Uzaylılar adam kaçırıyor ama bir türlü o uzaylılar adamı kaçırıyorlar ama kendilerini göstermiyorlar. Ya bunlar bizim neyimizden korkuyor? Yapmayın arkadaşlar ya. Bu milletçilik bir, efendim bu bizden bizden başka başka yerlerde de işte canlıların olduğuna inanmak iki. Bu iki inanış Tanrı'yı resmen insanlardan uzaklaştırıyor ya. Resmen insanlar Tanrı'dan uzaklaşıyor bu iki inanışa göre. Bu milletçilikle bölgecilik, yani milletçilikle bir de bu e, biz dünya yani e, şeyde atmos başka canlılarında olduğuna inanmak. Yani e, başka uzaylılar bilmem kimlerin olduğuna da inanmak. Sonra adam bana şöyle söylüyor. Madem sen dünyayı Tanrı'nın yarattığına inanıyorsun, burayı yarattığına inanmıyorum, başka yerde yarattığına inanmıyorum. Ya öyle olsaydı yazacaktı zaten burada. Öyle olsaydı zaten sizin dediğiniz gibi olsaydı, bunlar çok gelişmişler olmuş olsaydı zaten bunlar ne yaparlardı? Çıkar gelirlerdi buraya. Derlerdi ki bir dakika ya biz sizden daha ileri teknolojideyiz. Siz bize bundan sonra hizmet edeceksiniz derlerdi. Vallahi hepimiz de köle gibi kullanırlardı. Anladınız mı? O yüzden de yani bu tür şeylere inanmak sadece sizi Tanrı'dan uzaklaştırır. Size başka hiçbir şey kazandırmaz. İnsanlar sırf videoları seyredilsin diye. Bak onların hiç umurunda bile değil ha. Yani oradaki şey sen inandın, inanmadın onların umurunda bile değil. Onların tek bir amacı var. Bu videoları, bu tür videoları yapan insanların tek bir amacı var. İkinci bir amaçları kesinlikle yok. Bakın, takip edin bu videoyu yapan insanların bu işlerden nasıl para kazandıklarını görün.
Çünkü onlar tıklanma meselesi. Onlarda tıklanma meselesi. Tıklandığı zaman para kazanacak adam biliyor. O yüzden de böyle absürt absürt şeyler koyuyor ki millet oraya şey yapsın. Birisi de kalkmış diyor ki dünya aslında e, düz tepsi şeklinde değil. E hani biliyor musunuz uçaklar niye böyle gidiyor da bu taraftan gidip de daha yakın yoldan gitmiyorlar falan filan. Ne oldu? E işte o tarafa geçmek yasak da ondan. Ya böyle şeyler olur mu arkadaşım ya? Ya insanda akıl, akıl, akıl olmalı ya. Yani akıl olmalı ya. Neymiş efendim? Dünya dümdüzmüş. Ya insanda biraz akıl olur ya. Ya Tanrı'nın ol, olduğunu yani boşa çıkarmak için acayip acayip böyle şeylere başvuruyorlar ya. Enteresan enteresan işlere başvuruyorlar ya. Yani yeter ki Tanrı'nın olmadığını ispatlasınlar. Yani ortada Tanrı diye bir şey yok. Aslında herkes Tanrı'yı kendisi yaratmış. Dedim ya işte bölgeler. Her bölgede insanlar kendine bir Tanrı yaratmış. Böyle bir şey yok ki kardeşim. Şimdi bakalım kırk dördüncü Yeşaya kırk dördüncü e, şeyi okuyorum şimdi. Bölümü okuyorum. Şimdi ey kulum Yakup soyu, seçtiğim İsrail halkı dinle. Seni yaratan, rahimde sana biçim veren, sana yardım edecek olan Rab şöyle diyor. Korkma ey kulum Yakup soyu, ey seçtiğim Yeşurun. Susamış toprağı sulayacak, kurumuş toprakta dereler aktaracağım. Çocuklarının üzerine ruhumu dökecek, soyunu kutsayacağım. Akarsular kıyısında, otlar arasında yükselen kavaklar gibi boy atacaklar. Kim benim, ben Rab'be aitim diyecek, kimi Yakup adını alacak. Kimi de eline Rab beni, Rab'be ait yazıp İsrail adını benimseyecek. Rab İsrail'in kralı ve kurtarıcısı. Her şeye egemen Rab diyor ki ilk ve son benim. Benden başka Tanrı yok. Şimdi böyle deyince adam diyor ki gördün mü bak bak Baran abi bak bak İsrail'den yazıyor.